Sessiz ama net. How. Evet. Çok iyi. Çok çok iyi. Evet. Devam. Devam. Bir daha. Net bak. Bak hem hav diyorum ama sessiz. How. Evet. Evet. Çok iyi. Aferin. Aslanım benim. Bir daha yapıyoruz. Evet. Çok, o çok. Sessiz. Ya ama bak. Vereceğim. Evet, vereceğim. How. Oh. Sessiz. Evet. Aynen. Bir daha. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Süpersin. Bir daha. Oo, bravo sana. Çok iyi. Çak. Çak.